Yeni yılın tüm insanlığa sağlık, barış, mutluluk ve en önemlisi kaygıdan uzak, güvende hissedebilecekleri bir yaşam getirmesini tüm kalbimle diliyorum.
iki bin yirmi üçten üç tane beklentim var. Sağlık, sağlık, sağlık. Başka bir beklentim yok.
Klasik herkesin dediği gibi huzur, sağlık, benim önceliğim para.
yirmi iki bitsin yeter ya. <laughs> Yani şey değil.
Evlenecek olan arkadaşlarımız için kendimden de pay biçerekten hani bizim açımızdan kolay olmasını diliyorum, yani masraflar vesaire falan, gerçekten her şeyin kolay olmasını diliyorum.
Yeni yıl sağlık, mutluluk, güzellik ve başarı getirsin istiyorum.
Savaşsız, hastalıksız ve ekonomik krizsiz bir yıl diliyorum herkes için.
iki bin yirmi üçten beklentilerim kendime e, bolca vakit ayırdığım ve sevimli çekirdek ailemle çokça vakit geçirebildiğim, mutluluklarımı zenginleştirdiğim, ruhumu bolca doyurduğum bir yıl olsun istiyorum. iki bin yirmi ikiye göre çok daha bereketli olsun.
Öncelikle sağlık. Önce kendim için, sonra tüm çevrem için. Bundan sonra kazancımın daha çok yükselmesi, daha iyi şartlarda yaşayabilmek için. Huzur, ülkemiz, dünya için.
Öncelikle sağlık. Yani zaten dünyada sağlık, Türkiye'de sağlık. İşte Covid döneminden geçtik. En önemlisi bu. Ondan sonra huzur, empati çok önemli. Empatiyi kesinlikle her insanın yapmasını isterim. Yani genel olarak bunlar. Yani bu iki değer olduktan sonra sıkıntı yok diye düşünüyorum.
Sağlık ve bol para bekliyorum. Bu ikisini bulursam huzuru da bulacağımı düşünüyorum.
iki bin yirmi üçten değil de kendimden beklentilerim var iki bin yirmi üçte. Dans eğitimi almak istiyorum. Marrakeş'e gitmek istiyorum. Düzenli bir spor hayatım olsun istiyorum. Hatta dün spora yazıldım. Ee, bununla birlikte tabii bunların hepsi için de para istiyorum.
Sağlık olmak üzere, ondan sonra mutluluk, huzur ve ondan sonra para.
Hepimiz için sağlıklı, mutlu ve güzel bir yıl olmasını e, temenni ediyorum.
Önce sağlık, sonra ehliyet, araba.
iki bin yirmi üçten sağlık, e, mutluluk ve e, sevdiklerimizin hep bir arada olması ve tabii ki para, bereketli bir yıl olması.
iki bin yirmi üçten beklentim mutluluk ve huzur. Bunlar zaten bu konu başlıkları birçok şey kapsadığı için kısaca böyle söyleyebilirim.
iki bin yirmi üçten beklentim neşemizin geri geldiği, bol kahkaha atabildiğimiz, hep birlikte gerçekten gerçek şeylere gülebildiğimiz bir yıl olmasını diliyorum. Hepimize huzur, mutluluk, sağlık, aşk ve en önemlisi şu anda para diliyorum.
Pandeminin etkilerini atlattığımız, tüm dünya için huzurun geldiği, savaşların bittiği, herkesin mutlu olduğu, Pandemisiz, virüssüz, huzurlu, sağlıklı bir yıl geçiririz.
Sevdiklerimle sürekli bir arada olabileceğim, çok fazla mutlu anılar biriktirebileceğim ve stressiz geçen e, günler diliyorum. Herkese sevgi dolu bir yıl.
Göbeğimi çekemiyorsunuz değil mi? Biraz spor yapmak istiyorum. <laughs> Yürümeden kilo vermek istiyorum. Çok güzel değil mi?
iki bin yirmi üç yılının hayatımıza bol kazanç, sağlık, mutluluk, huzur getirdiği refah dolu bir yıl olmasını diliyorum.
Ee, parlak bir cilt, dolu bir cep ve apaydınlık bir gelecek diliyorum herkes için.
Umarım her şey çok daha güzel, çok daha sağlıklı ve mutlu geçer. E Y T'nin de çıkmasını bekliyoruz bu arada.
Ailemin sağlığı, huzuru, mutluluğu, tüm insanlığın mutluluğu, sağlığı, ülkemizin düzlüğe çıkması, insanların rahatlaması. Bunlar.
Ee, biraz insanlık bekliyorum. <laughs> İnsanlık diliyorum. Biraz merhamet diliyorum, vicdan diliyorum. Bunlar olduktan sonra zaten huzur da ve mutluluk da beraberinde gelecektir.
Sağlık kesinlikle olması gerekiyor. Umarım yakınlarımın da sağlığı her zaman iyi olur, benim de. Ee, onun dışında yani bizim alanda yazılımda dil çok önemli. Mümkünse İngilizceyi iyi bir seviyeye taşımak istiyorum. Ee, bir de yurt dışına gidebilirsem farklı bir kültür görmüş olurum. Ee,
iki bin yirmi üç yılının herkesin gönlünden geçen, istediği her şeye ulaşabilmesini diliyorum. İnşallah hepimiz için sağlıklı ve güzel bir sene olur.
Öncelikle ülkem adına iyi haberleri duyacağımız bir yıl olur inşallah. Ve yeni açtığım YouTube kanalında da yeni takipçiler olur inşallah diyeyim. Kendinize iyi bakın.